Cadılar Bayramı yani Halloween için İngiltere'nin en korku dolu, en ürkütücü Luna Parkı'na geldik. Bakalım geldiğimiz gibi mi gideceğiz yoksa bir tarafımız yaralı, sakat bir şekilde mi gideceğiz? Bakalım. Şehir yerle bir olmuş. Az önce zebanileri gördünüz. Şeytan kılıklı insanları gördünüz. Buraları darmadağın etmişler ve insanlar çığlık içerisinde. Burada zebaniler var herhalde, dur. Ben buradan gidiyorum. Resmen şehri dağıtmışlar. Yollar o kadar dar ki ve biz her yerde olay var. Buradan çıkma yolu deneyeceğiz ama neyle kaçacağız, neyle? Burada birkaç yaratık var. Onlarla konuşmaya çalışacağız. Bakalım konuşacaklar mı? Biraz yabanice davranıyorlar ama biraz sonra yakınlaşacaklar herhalde. Durun bir bakalım. Hello.
Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Evet arkadaşlar, sağlam bir fırça yedik.
Oy çin çini çin çini, öpem ağzın içini.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölme dom dom kurşunu.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum. Abla şuna bir zincir mincir takın, bir şey takın ya, böyle olmaz.
Senin kafanı sikeyim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Evet, olay yerine geldik. Bir tane uçak düşmüş. Polis arabasını yakmışlar arkadaşlar. Ambulans, pardon ambulans bu, ambulansı yakmışlar. Şurada telefon kulübesini görüyorsunuz. Yani bildiğiniz şehir yerle bir olmuş. Az önce zebanileri gördünüz. Şeytan kılıklı insanları gördünüz. Buraları darmadağın etmişler ve insanlar çığlık içerisinde. Bu insanlara neler oluyor? Yanık bina şu karşıda, bakın arkadaşlar, binayı yakmışlar. Neler oluyor? İnsan burada delleniyor, kafayı yiyor. Bakın şurada bir tane itfaiye.
Resmen şehri dağıtmışlar. Bakalım kaç tane ölü var. Kaç kişi yaralanmış, onlara bakacağız. Ama biz burada kafayı yiyeceğiz. Buradan bakalım bugün çıkabilecek miyiz? Yollar o kadar dar ki her yerde olay var ve biz şu an buradan çıkma yolu deneyeceğiz ama neyle kaçacağız? Neyle? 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 İngiltere'nin en büyük Luna Parklarından birisine gelelim dedik. Buradaki insanların çoğu zebanileşmiş ve insan mı zebani mi olduğunu bilemiyorsunuz. O yüzden insanlar bazıları kaçışıyor, bazıları birbirlerinin peşinden koşuyor. Şimdi biz buradan çıktık ama yolumuz nereye gidiyor onu tam bilmiyoruz. Kime güveneceğiz, kimle yürüyeceğiz onu bilmiyoruz. Lanet olsun, burası da kapalı. Hemen kaçmam lazım buradan. Bu zebanilere neler oluyor ya? Az önce itfaiyeyi, ambulansı, şimdi de bir ev bulduk, ona gireceğiz. Işıklar yanıyor, her şey var. Onu da suyun içerisine batırmışlar. Oraya ulaşma... Ama nasıl ulaşacağız? Bir yol var mı? Bir yol var. Bir yol buldum, buradan gitmem lazım ama bakayım bu yol nereye gidiyor? Orada neler var? Aman Allah'ım, nereye düştüm ben öyle ya? Allah, şuna bak. Orada ne var?
Bu yol labirentli bir yol. Hep aynı yere dönüyor herhalde. Aynı, Allah'ım oradaki ışıklar ne? İnsan burada kafayı yer. Nasıl kaçacağım ben buradan ya? Yakalanmadan kaçmam lazım. Şurada çadırlar var, şurada çadırlar var. Oraya gitmemiz lazım. Çadırlara gitmemiz lazım. Çadır var orada. Çadırlara gitmemiz lazım. Orada kesin bir şeyler var. Bir şeyler dönüyor orada. Bakın, bakın orada hayaletler var. Evet, gözüküyor. Gölgeleri gözüküyor. Evet, orada bir şeyler var. Zebaniler var herhalde. Dur, ben buradan gidiyorum. Gidiyorum. Çıkış kapısı burada. Ama kilitli bu. Kilitli. Kilitli, buradan kaçmamız lazım. Zebaniler gelmeden önce buradan gitme. Helikopter! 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 Nasıl geleceğiz oraya? Ama bu patlamış. Lanet olsun, patlamış. Patlamış. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Tek kaçış. Tek kaçış buna binmek. Tek kaçış buna binmek. Ölmeden, yaşamak için.
Ölmeden yaşamak.